Konnichiwa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben EmirhanBaba. Bugün sizlerle Movie Maker nasıl kullanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya Movie Maker'ımızı açalım. Bu programı indirmenize gerek yok arkadaşlar, çünkü bu program bütün Windows serisinde bulunmakta. Şimdi arkadaşlar Movie Maker'ımız açıldı. Buradan proje aç'a tıklıyoruz ve atacağımız program videoyu seçiyoruz. Arkadaşlar böyle sürükleyerek de şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, videomuzu attık. Videolar hakkında mesela müzik ekleyeceksiniz arkasına. Buradan müzik ekleye basıyoruz arkadaşlar. Bir tane müzik seçelim hemen. Müziğimiz bu şekilde eklendi arkadaşlar. Mete-, mesela siz diyorsunuz ki müzik burada başlasın, burada başlamasın. Hemen arkadaşlar şuradan tutuyorsunuz müziği. Mesela başlayacak yer burası. Buraya taşıyorsunuz arkadaşlar. Müzik buradan başlamaya başlıyor bu sefer. Ee, mesela arkadaşlar videonun başında da isminizi yazmak istiyorsunuz atıyorum. Burada açıklama yazısı diyorsunuz. Mesela buraya EmirhanBaba yazalım. Intro yaparken bu programı kullanıyorlar arkadaşlar. Mesela burada bütün yazı modellerini bulabilirsiniz. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Boyutunu ayarlayabilirsiniz. İşte rengini beğenmiyorsanız renklerini ayarlayabilirsiniz. Orta, sağ, sol muhabbeti yapabilirsiniz. Ee, mesela bu yazı atıyorum arkadaşlar. iki saniye gözüksün istiyorsunuz. iki saniye seçersiniz. otuz saniye gözüksün istiyorsunuz. otuz saniye seçersiniz. Ee, çok ince ayarlık isteyen başlama süreç, süreçlerini buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, e, mesela bu yazının model, model, model yani nasıl nasıl gelmesini, nasıl gitmesi, gitmesini buradan ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde yapalım mesela. Burada otuz saniye, otuz saniyeden düşürelim üç saniye. Hı. Hemen girişte arkadaşlar burada bir şu şekilde, şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Baş, başka hmm, e, mesela attığınız videonun sesini buradan ayarlayabilirsiniz. Böyle yükseltebilirsiniz, böyle düşürebilirsiniz. Bir de videonuz çok uzunsa, benimki epeyce uzun gördüğünüz gibi, bu videoyu buradan hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir buçuk yapalım. Gördüğünüz gibi hemen hızlı hızlı Ayarlayabilirsiniz. Buradan kırpabilirsiniz arkadaşlar videonuzu. Buraya e, size lazım olan kısmın başlangıcından mesela atıyorum elliden böyle dört yüz elli bu alanı kırpacak arkadaşlar. Kırpmayı kaydet dediğinizde sadece elinizde şu bulunan alan olacak. Buralar buralar gidecek arkadaşlar. Ben kırpmayacağım videomu. Başka arkadaşlar ne yapabilirsiniz? İşte fotoğraf ekleyebilirsiniz veya atıyorum hani iki tane videoyu birleştirecekseniz buradan diğer videonuzu alıp işte buraya sürüklerseniz arkadaşlar o video birleşecektir. Ben diğer videoyu da atayım size hemen. Ee, mesela bu arkadaşlar diğer diğer videomuz alıyoruz, hemen buraya süre sürüklüyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar şu bölümü kaldırmak istiyorsanız burada sağ tıklayarak mouse'unuzdan kaldır diyebilirsiniz. Ondan sonra bitiş noktasını ayarla veya başlangıç noktasını ayarla yapabilirsiniz. Başlangıç noktasını ayarladığınızda arkadaşlar hani bunu nereye götürürseniz video oradan başlar. Yani, yani buradan geri sarabilirsiniz tabi. Onun dışında arkadaşlar bu şekilde bu şekilde işler yapabilirsiniz. Bunlar ama pek ben kullanmıyorum yani intro kullandığım için. Introları da bu programdan ayarlıyorlar. Arkadaşlar benim size göstereceklerim bu kadar. Videonuzu YouTube'a atacaksınız eğer buradan filmi kaydetten e, YouTube'u kaydet olarak seçiyorsunuz. Artık nereye kaydedecekseniz kaydetmeye başlıyorsunuz. O kendi renderlıyor. Arkadaşlar benim göstereceklerim bu kadar. Bir sonraki videom intro nasıl yapılır olarak gelecek. Eğer işinize yaradıysa, yardımcı olabildiysem lütfen abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız.